Çin'in Nobel Barış Ödülü sahibi insan hakları ve demokrasi aktivisti Liu Xiaobo, altmış bir yaşında hayatını kaybetti. Karaciğer kanseri son safhada olan Liu Xiaobo, iki bin dokuz yılında hükümeti yıkmaya teşvik suçundan mahkum olup hapse atılmıştı. Dünya Uygur Kongresi Başkan Yardımcısı Seyit Tümtürk, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ile görüştü. Tümtürk, İçişleri Bakanı'na Doğu Türkistan'daki gelişmeleri ve son durumu anlattı. Türkiye'nin milli birlik ve beraberliğini hedef alan Fethullahçı terör örgütünün on beş Temmuz iki bin on altıdaki hain darbe girişimine karşı Türk halkının kahramanca verdiği mücadelenin birinci yılında seksen bir ilde programlar düzenlenecek. Alman hükümeti, stratejik önem taşıyan şirketlerin A B dışından yatırımcılara satılmasını engellemek için daha sıkı yeni kurallar getirdi. Almanya son dönemde Alman uzmanlığını elde edebilmek için bu yola başvuran Çin şirketlerinin çoğalmasından kaygılı. Rusya ve Çin'in yapmış olduğu ortak tatbikat sonrası A B D ve Avustralya ordusu, deniz kuvvetleri ve hava kuvvetlerinin yer aldığı binlerce askerle ortak bir tatbikat düzenleniyor. İngiliz hükümeti ilk Brexit kanunu açıkladı. İngiltere'nin Avrupa Birliği'nden ayrılması süreciyle ilgili İngiliz hükümeti çalışmalarını sürdürüyor. Avrupa Birliği mevzuatının İngiltere'nin iç hukukuna aktarılmasını sağlayacak büyük iptal yasa tasarısı İngiliz parlamentosuna sunuldu. A B D Başkanı Donald Trump, Fransa Cumhurbaşkanı Macron'un resmi davetlisi olarak Paris'e geldi. Paris İklim Sözleşmesi, Suriye, terörle mücadele, iki liderin yapacağı görüşmelerin ana gündem maddesini oluşturacak. Almanya Başbakanı Angela Merkel bu kapsamda Élysée Sarayı'nda Fransa Cumhurbaşkanı Macron ile Fransa ve Almanya Ortak Bakanlar Kurulu toplantısı için bir araya geldi.